Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu.
Merhabalar. Kayıtta mıyız?
Evet.
Merhabalar, ben Bengisu Yenigün. Şu an e, Eskişehir Teknik Üniversitesi İki Eylül Kampüsü'nde bulunmaktayız. Eskişehir Teknik Üniversitesi İki Eylül Kampüsü'nde Mimarlık ve Tasarım Fakültesi, Havacılık Fakültesi ve Mühendislik Fakültelerini bünyesinde barındırmaktadır. Kampüsümüz fırsatları açık, olanakları oldukça yüksek bir kampüstür. Her türlü e, imkana sahiptir. Bir öğrencinin dilediği her şey bu kampüs içinde yer almaktadır.
Billur ırmakları var, buzdan kaynakları.
Merhabalar, şu an Mimarlık ve Tasarım Fakültesi ve Yabancı Diller binasının içerisinde bulunmaktayız. Kampüs içerisindeki en büyük bina, öyle tahmin ediyorum. Ee, binamız Eskişehir Ayazı'na uygun camla kaplı bir yapıya sahiptir. Dilerseniz kampüs içerisinde...
Lütfen geçin. Hızlı geçebilirsiniz.
Biz, biz, biz makaslayacağız şimdi.
Sorun değil. <laughs> Makasla.
Başlayalım. Çok az kaldı, başarmak üzere. Burası bazen çok soğuk olabiliyor. Bunu bilerek, eğer ki tercih dönemindeyseniz bunu bilerek yazın. Eğer çoktan tercih ettiyseniz kolay gelsin. Şimdi dilerseniz kampüs binası, ne, fakülte binası içerisinde küçük bir tura çıkalım.
Güzellerin dağısı.
Fakülte binamız koridor bakımından oldukça zengindir. Şu anda fakültemizin başka bir koridorunda bulunmaktayız. Karşıda C koridoru gözükmekte. Ve sağ tarafımıza bakarsanız eğer de G koridorunu ve oradan da dışarıya doğal yaşama çıkış kapısı bulunmakta. Dilerseniz C koridoru boyunca küçük bir tura çıkalım. Merhabalar. Şu anda F koridorundayız. Devamında da yani tek koridor içinde iki koridor var. E koridoru da ya da D miydi? Bunlardan bir tanesi tabelası düştüğü için şu an anlayamıyorum. E, E diye bir düzeltme geldi şu an. E koridoruymuş bunun devamında. Bu koridorda öğrencilerin dolapları bulunmakta. Ee, çok yoğun olarak öğrenciler tarafından kullanıldığı görülmektedir. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi dört saat dokuz sıfır dört. Dersler başlayalı dört dakika oldu. Ee, şimdi ESTÜ'de bir öğrenci dolabını nasıl kullanıyor onu inceleyelim isterseniz. Buyurun beraber bakalım. Bu M I M yüz yedi dolabı. Bunu ben saymıyorum biraz boyu kısa olduğu için. Ama M I M yüz dört ile başlıyor. Yani bir numaralı dolap, dolap aslında bizim dolabımız. Ben bu dolabı e, aslında bir çeşit buzdolabı olarak kullanıyorum. Çünkü burası gerçekten soğuk ve yemeklerimi gayet güvenle saklayabiliyorum. Şimdi bambaşka bir koridor olan F koridorundan küçük bir kesit izleyeceksiniz. Buradan atölye binamız gözükmekte. Atölye binasını ağırlıklı olarak mimarlık, iç mimarlık ve endüstriyel tasarım ve belki de moda, moda, moda tasarım öğrencileri ağırlıklı olarak kullanmaktadır.
Pardon.
Bir öğrenciye daha denk geldik. İsterseniz onun <laughs> küçük bir röportaja çıkalım. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, isminizi öğrenebilir miyiz?
Adım Eda Nur.
Soyadınız? Paylaşmak istemiyorsunuz galiba.
Annem kızar.
Aynı kaşlarınızı bizimle paylaşmak <laughs> istemediğiniz gibi.
Pardon, benim derse yetişmem lazım da kusura bakmayın.
Ee, hangi derse yetişecektiniz peki?
Üretim yöntemleri
Ders hakkında bir yorumda bulunmak ister miydiniz?
çok sevmiyorum.
Hı hı.
Sıkıcı bir ders. Ama hayat bazen böyledir. Bazen sevmediğin sıkıcı binalarda, sıkıcı derslerde vakit, vaktini öldürürsün.
Evet. Biz aslında kampüsümüzde küçük bir tura çıkmıştık. O sırada size şans eseri denk geldik.
Büyük şans.
Kampüsümüz hakkında ne düşünüyorsunuz ve fakülte binamız hakkında?
Ben yaklaşık on beş gündür binada uyuyorum.
Evet.
Çünkü çıkışı bulamıyorum.
Gerçekten e, ah, birisi, birisi daha var orada. Soğuk havalarda ısınmak için e, küçük kaloriferli e, oturaklara da sahiptir. Okulda öğrenci konforu e, sonuna kadar düşünülüyor.
Hı hı.
Dilerseniz E koridoruna doğru minik bir yola çıkalım.
Sendeki kaşlar bende de olaydı var.
Mimarlık ve Tasarım Fakültesi turuna devam ediyoruz. Turun sonuna yaklaşmaktayız. Gördüğünüz gibi sona geldik neredeyse. Burası okulumuz içerisinde, daha doğrusu fakülte binası içerisinde yer alan birkaç nefes alma alanlarından biri. Gördüğünüz gibi küçük bir barbeküsü bile bulunmakta. Bu tarafa doğru bir zoom alabilir miyiz?
Evet efendim.
Şu an fakültemizin içerisinde bulunan tek arabanın yanındayım. Hatta şu an ona dokunuyorum. Bu araba Bu okulda görev yapmış öğretmenlerden birinin e, arabasıymış. Eşi tarafından okula bağışlanmış. Okul gördüğünüz gibi o kadar büyük ki içine araba bile sığıyor. Hep derler ya, A V M'lerin içine arabalar nasıl giriyor? İşte bu okulun içine bu arabaların nasıl girdiği de büyük bir sır. Hala bir eşli efsanesi olarak.
Rivayete göre <laughs> arabayı binayı arabanın üstüne yapmışlar.
Evet, kameramanımızdan da küçük bir e, şehir efsanesi geldi.
<laughs>
Bir rivayete göre önce araba konumlandırılmış ve bina onun etrafında şekillenmiştir. Zaten gördüğünüz şu mangalda az önce göstermiştik. Muhtemelen antik zamanlardan kalma bir e, sunak. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi ve aynı zamanda Yabancı Diller Binası içerisindeki turumuz son buldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aklınızda küçük de olsa bu okulu yazsam mı fikri oluşmuştur. Çünkü okulumuz gelişmeye çok açık bir okul. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Saygılar ve iyi günler.